Ay, düşündükçe sinir oluyorum vallahi. Yani annemin Amerikalarda Umur Bey'le birlikte ne işi var hiç anlamıyorum.
Hayatım vallahi yani bana laf düşmez. Neticede ben Eloğluyum ama yani Umur Bey'le annem arasındaki hal ve gidişat bayağı ciddi.
Şu Umur Bey'e o kadar sinir oluyorum ki. Ukalanın, samimiyetsizin teki.
Ya aslında o kadar da kötü bir adam değildir Umur Bey. Yani sadece her patron gibi biraz böyle kibirli, biraz mesafelidir o kadar.
Neyse ne işte. Annemin o adamla o kadar haşır neşir olmasına dayanamıyorum.
Bak şimdi ama annemize de haksızlık etmeyelim. O yaşta bir kadının yapayalnız olması hiç iyi bir şey değil. Çok kötü.
Aa, annem yalnız değil ki. Babam mı?
Ha?
Yani ablam var Eda.
Ama ikisi de farklı şeyler güzelim. Yani koca başka, evlat başka. Sonuçta nasıl olsa Eda evlenip gitmeyecek mi?
Tarık'la olduğu sürece hiçbir yere gitmeyecek.
Ha? <laughs> Doğru ya.
Hay Allah. Sadık, sen bugün Çilek'te bir tuhaflık hissettin mi?
Ha? Yo, hissetmedim. Sadece biraz sessizdi o kadar.
Hay doğru dürüst yemeğini yemedi, konuşmadı, gülmedi. İyi misin dedim, evet dedi. Ateşine baktım, ateşi falan da yoktu ama... Yani yine de bana bir tuhaf geldi.
Yok yok bak, endişelenecek bir şey olsaydı zaten Çilek bize mutlaka söylerdi bunu, tamam mı? Hadi artık uyuyalım. İyi geceler şekerim.
Canım benim, hadi iyi geceler.
Hadi sağ ol. Ay şu başucumuzdaki şeyleri kapatsana, lambaları.
Olur canım, hadi iyi geceler.
Uf, burada ne yazıyor okuyamıyorum ki.
Amanın. Günaydın.
Hadi çık oradan da ben gireyim, işim gücüm var.
Korkma, yemem seni.
Aman ne korkacağım senden? Olsa olsa tiksinirim.
Ya iyi ki zamanında aşkına bir karşılık vermedik. Ömür boyu düşmanlık ilan ettim.
Ben sana aşık falan değildim.
Amanın bir de inkar ediyor.
Hadi çık oradan, işim gücüm var dedim.
Ağla, ağla Firuze ağla, anlat.
Aa, hadi Tarık, hazırsan çıkalım.
Hazırım yenge, hemen geliyorum.
Günaydın Firuzeciğim.
Günaydın Betüş Hanım.
Nasıl geldi çocukların karneleri?
Mahmut takdirname aldı. Hepsi sınıfını geçti. Cem'le Ceren ne yaptı?
Onlar da takdirname aldılar. Akşama yıl sonu baloları var da pastalarını ben yapacağım. Babaları da balo kıyafeti almak için onları şimdi dışarı çıkaracak. Ah geldiler bile.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın çocuklar, günaydın.
Hadi tatlım biz çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam tamam, telefonlaşırız. Hadi hoşça kalın.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ağla ağla Firuze.
Hadi Tarık.
<laughs> Ben de kahvaltı hazırlayayım bari.
Hayır hayır, hiç zahmet etme. Çocuklara söz verdim. Bugün birlikte kahvaltı yapacağız Boğaz'da. <laughs> Ya hadi görüşürüz. Ha bu arada ne diyeceğim? Firuze, siz de Çilek'le böyle sakin sakin kahvaltı yaparsınız, tamam mı? Hadi yürüyün bakayım çocuklar. Baba.
Güle güle.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.